Stars'a devam ediyorum. En son yapacaktık zaten. Bu sefer devam edelim. Arkadaşlar diğer videoda sesim gelmemiş. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama ya sanırım ben yanlışlıkla onun sesini sildim. Ya benden de olmuş olabilir. Onu söyleyeyim.
Time to start the show!
Çok küfür etmek istemiyorum. Bak sövmek istedim. Oğlum telefon. Tövbe estağfurullah. Telefon kanatmadım. İnşallah bu sefer ses. Diyorum. Ay şekerim, ay. Şöyle bir de. Telif yiyelim. Merhabalar. Arkadaşlar. Oh my god, my god. Hadi bir daha sesim kısılmaz, amin inşallah. Ey biler.
Enjoy the show!
Hadi vur, hani vur. Beyler sıçtık. Tamam tamam. Bundan yazdı hadi. Hadi. Sıfır bize. Yok. Faydam yok, faydam yok. Çok faydam var. Sonra çok güzel. Hadi bakalım hadi. Bal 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 bal. Bal bal bal. Bla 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 bla.
Enjoy the show!
Ya bugün iki tane video gelebilir.
Ya reklam girsin, farklı oyunu geçmeyeceğim bu sefer. Sanırım öyle yapacağım. İnşallah diğer videoları izliyorsundur arkadaşlar. Bir de en çok Brawl Stars beğenildiği için ilk önce Brawl Stars çektim. Yani ondan arkadaşlar. Ee, gel lan buraya. Gel lan. Öldüm arkadaşlar. Hadi oğlum. Öldük. Öldük arkadaşlar. Bari hediye açıyoruz arkadaşlar. Hayır bakalım. Hadi güzel bir şey. Arkadaşlar şimdi şansınıza.
Super rare.
Ses kısayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oldu. Ne oldu? Ama bitmiş. İnşallah onun çok güzel bir şey alırım. Arkadaşlar bir tane daha, hadi şimdi şansınıza. Hadi. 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 Ya arkadaşlar. Hayır, testo taylan. Biraz sesimi <laughs> kıstım arkadaşlar. Azıcık çok konuştum. Bir şey söyleyeceğim. Hadi bir tanesini alacağım. Bunu videoda alacağım. Hadi bakayım arkadaşlar. Short videosu. Evet, short videosunu alırım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir arkadaşlar ben yakında kendim kulüp kuracağım. O kulübe gelirseniz mutlu olursunuz. Mutlu olur. Aşkım, aşkım, herkes kendini kaptırsın. Bır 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 patapim patapim patapim. on beş tatil geldi arkadaşlar. Çok fazla video gelecek artık. Artık stop yok. Normal yok. Arkadaşlar bu videosu atıp atabilirim. Ben bu anlamıyorum. Ne oluyor lan? Bilmiyorum arkadaşlar.
Ay ya.
No pain, no gain.
Bir de like atmayı unutmayın. Bu bu sefer on beş diyorum çünkü bu on dokuz lira. Bayağı çok geldi. Yani yeni başladığım için bayağı çok geldi. Bence de güzel geldi. Arkadaşlar gerçekten olmasını istiyordum. İnşallah ben de
Don't start believing.
Yaşım Arda kabul ederim.
Enjoy the show.
Video çekiyordum. Video çekiyorum hadi. Video çekiyorum. Çekiyorum. Hadi. Video çekiyorum. Ya yapacağın şansını yiyeyim. Tamam hadi.
Time to start the show.
Arkadaşlar Arda da video çekiyor. Arda'nın kanalı izlemeyi unutmayın. Arda Kral, Arda Arda Yıldız Kral. Oyun Kralı'nı da izlemeyi unutmayın. O da arkadaşım. Tabii ki onların hepsini izleyin arkadaşlar. İzlemezsiniz yatakta sizi sikiyorum. Ya bunu takip telif yiyeceğim ben yine ya. Telif yemezsem şanslı günler.
Let's go to the danger zone.
O number number o six seven.
No pain, no gain.
Lan oğlum gelsene Arda. Yeter lan yeter. Şu anda da. Evet. Oyun oynuyorum. Arkadaşlar Ronaldo.
No pain, it's showtime. By the power of cinema, I felt nothing.
Yok etmeyin lan bana. Hı, hı, hı. Ya arkadaşlar çok odaklandım. Maalesef siz konuşuyorum.
By the power of cinema. Blockbuster!
Baba ile herhalde videoda daha
Star of my own
dokuz dakika olmuş video. Hadi şu üç şeyi açalım ve video.
Super rare.
Hadi hadi hadi. Hadi be,
Super rare. Has it really come to this?
Arkadaşlar şansım. Efsane. Hadi. Efsane görmek istiyoruz.
Super rare.
Zor olmuyor bunlar. Cenneti gördüm bir saniyelik. Hadi bundan.
Super rare.
Arkadaşlar. Bebek.
Time to start the show.
Arkadaşlar. Bay bay, bu kadardı.